Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. İki gündür ortalığı kasıp kavuran Yargıtay kararı nerede? Yüzdelik davası kararı çıktı arkadaşlar. Avukat Erhan Taşkın'ın açıkladığı emsal ekranda size gösterelim. Esas no, karar no ile ilgili Yargıtay kararı ekranda görüyorsunuz. İnternette bu dolaşıyor arkadaşlar, sosyal medya platformlarında biz de bunu size sunmak istedik. Ayrıca avukat Erhan Taşkın e, esas no ve karar no olarak kendi açıkladığı videosunda bu kararı açıkladı arkadaşlar. Kendisi henüz bu karar metnini herhangi bir yerde yayınlamadı ama sosyal medyada dolaşan karar metni bu görünüyor arkadaşlar. Videoda bunu açıkladı. Yani esas no ve karar no metni olarak bu görünüyor. Sosyal medyada bu şu an dolaşıyor. Biz de bunu size videolaştırmak istedik. Eğer konuya vakıf değilseniz şöyle anlatayım. Avukat Erhan Taşkın iki gün önce e, video çekerek sosyal medya platformlarında yayınladı. Dedi ki işte dedi Yargıtay kararı budur. Yüzdelik davası ile ilgili emsal karar Yargıtay'dan çıktı. Artık işçiler bu kararı emsal olarak gösterip yüzdelik davası ile ilgili sendikalara dilekçe verip yüzdelik paralarını isteyebilir bir açıklama yaptı. Açıklamasının kısaca kabaca şeyi buydu. Biz de bunu videolaştırdık ve bu videolar çok izlendi. Avukat Erhan Taşkın da açıklama yaptı. Dedi ki işte Yargıtay yirmi ikinci Hukuk Dairesi kararı esas no iki bin yirmiye bin yedi yüz elli bir, karar no iki bin yirmiye dokuz bin iki yüz doksan üç açıkladığı karar no, emsal no bu arkadaşlar. Bu da bu karar no da sosyal medyada şu an Facebook hesaplarında, Facebook taşeron gruplarında bu metin dolaşmaya başladı. Biz de bunu size sunmaya baş, size sunalım dedik. Bu karar metni doğru mu, yanlış mı, fake mi bilmiyoruz arkadaşlar. Bunu öncelikle belirtelim. Yalnız Avukat Erhan Taşkın'ın açıkladığı Yargıtay kararının emsal nosu, karar nosu bu arkadaşlar. Hani ekranda gösterdiği için, bir yerde paylaşmadığı için biz de sosyal medya hesaplarında araştırdık. Bayağı bir iki saat araştırdık ve bunu bulduk. Bu mu değil mi bilmiyoruz arkadaşlar. Ama karar metni bu. Bunu size şimdi sunalım. Dediğimiz gibi tekrardan söylüyorum. Bu karar metni Facebook taşeron gruplarında dönmeye başladı. Avukat Erhan Taşkın'ın da açıkladığı Yargıtay'ın emsal kararı esas no, karar no numarası uyuyor arkadaşlar. Yani bu dolaşan bu karar metni doğru olma ihtimali yüksek diyorum ve karar metnine bakıyoruz birlikte arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Yargıtay yirmi ikinci Hukuk Dairesi Türk Milleti adına Yargıtay ilanı Esas No iki bin yirmiye bin yedi yüz elli bir, Karar No iki bin yirmiye dokuz bin iki yüz doksan üç, Bölge Adliye Mahkemesi tarihi Ankara altıncı Hukuk Dairesi tarihi on dört sıfır bir iki bin yirmi, numarası iki bin on dokuz tire üç bin dokuz yüz on sekiz tire iki bin yirmi altmış altı. Davalı Sağlık Bakanlığı, dava türü alacak yani para.
İlk Derece Mahkemesi Ankara yirmi dördüncü İş Mahkemesi, tarihi on sıfır dokuz iki bin on dokuz, numarası iki bin on dokuz kırk bir, iki bin on dokuza dört yüz yirmi iki. Gelelim karar metnine arkadaşlar. Sosyal medyada dolaşan <clears throat> karar metni bu arkadaşlar. Avukat Erhan Taşkın bunun hakkında bir açıklama yaparsa sizlere sunacağız. Biz sadece bu sosyal medyada dolaşan, paylaşılan bu Yargıtay kararını sizlere duyuralım dedik. Miktar ve değeri temyiz kesinlik sınırını aşmayan taşınır mal ve alacak davalarının ilişkin nihai kararlar altı bin yüz sayılı hukuk mahkemelerinin kanunun üç yüz altmış ikinci maddesi uyarınca temyiz edilemez. Kesinlik sınırı kamu düzeniyle ilgilidir. Temyiz kesinlikle sınırı Temyiz kesinlik sınırı belirlenirken yalnız dava konusu edilen taşınır malın veya alacağın değeri dikkate alınır. Faiz, icra, inkar tazminatı, vekalet ücreti ve yargılama giderleri hesaba katılmaz. Somut uyuşmazlıkta ilk derece mahkemesine davanın kabulü ile toplamda yedi bin dört yüz yirmi üç T L otuz dört kuruş hüküm altına alınmıştır. Bölge Adliye Mahkemesi tarafından da istinaf başvurusunun esastan reddedilmesi üzerine davalı vekili kararı temyiz etmiştir. Dosya içeriğine göre davacının sıfır dört sıfır bir sıfır dört iki bin on sekiz ila yirmi üç sıfır bir iki bin on dokuz tarihleri arasındaki döneme ilişkin fark ücret alacakları hüküm altına alınmış, Ü A P sisteminden temin edilen sigortalı hizmet döküm cetveline göre de davacının iş sözleşmesi yirmi dört sıfır altı iki bin on dokuz tarihi itibariyle son bulmuştur. Bu açıklamalar karşısında belirtmek gerekir ki Bölge Adliye Mahkemesi karar tarihinde miktar itibariyle kesinlik sınırını yetmiş iki bin yetmiş T L olduğu ve davacının iş sözleşmesinin de yirmi dört sıfır altı iki bin on dokuz tarihi itibariyle son bulduğu hususları gözetildiğinde temyiz konusu miktar kesinlik sınırı kapsamında kaldığından altı bin yüz sayılı hukuk mahkemeleri kanununun üç yüz altmış ikinci maddesi uyarınca davalı vekilinin temyiz isteminin reddine sıfır dokuz sıfır yedi iki bin yirmi tarihinde oy birliğiyle karar verildi deniyor. Kararda arkadaşlar son bir şey söyleyelim ve videoyu bitirelim. Avukat Erhan Taşkın'ın açıkladığı bu esas no ve karar no Ü A P sisteminden bakabilirsiniz demişti. Bir avukat arkadaşımız ya da sendikalar bu işe muhakkak el atacaktır arkadaşlar. Bu videoyu yaptığımız pazar günü itibariyle saat şu an sıfır sıfır dokuz arkadaşlar. Pazartesi günü yani yarın itibariyle bu karar metni Avukat Erhan Taşkın'ın açıkladığı bu esas no ve karar metni ekranda gördüğünüz numaralar. Ama bu fake mi olabilir mi olmaz mı? Bence değil. yüzde doksan dokuz karar bu arkadaşlar. Ama yine de sosyal medyada dolaştığı için biz emin olamadık. Ama Avukat Erhan Taşkın'ın dediğimiz gibi açıkladığı esas no ve karar no bu arkadaşlar. Bu metinde fake değilse sosyal medyada dolaştığı için ben doğru olduğunu düşünüyorum. Pazartesi günü netleşir arkadaşlar. Yani yarın gerçek karar metni sendikalarda da mutlaka yayınlanır. Sendikaların yayınladığı karar metni de buysa zaten değişen bir şey olmayacak ki bu diye düşünüyorum ben.
Hayırlı uğurlu olmasını, hayırlı uğurlu olmasını diliyorum arkadaşlar. İşçiler adına dediğim gibi bu emsal kararı sendikalar emsal olarak gösterip siz dilekçe verdiğinizde bu karara göre ben de yüzdelik davasıyla ilgili paramı istiyorum dediğinizde bakalım kurumlar ne yanıt verecek? Kurumlar bu kararı uyacak mı? Bunları zaman gösterecek arkadaşlar ve sendikaların tutumu gösterecek. Öyle diyeyim, birlikte yaşayıp göreceğiz hep beraber arkadaşlar. Daha önce de dediğim gibi daha önce iki video yaptık arkadaşlar. Buna benzer bu kararı açıklar. Bu <coughs> pardon arkadaşlar. Bu iki kararı da, bu iki videoyu da bu videonun sonuna ekliyorum arkadaşlar. O iki videoyu da izlemeniz yararınıza olacaktır diyorum. Yüzdelik davası ile ilgili. Ayrıca son bir şey deyip videoyu bitiriyorum. Bu dediğim gibi bu emsal karar arkadaşlar işçilerin lehine sonuçlanmıştır. Yargıtay son mercidir. Yargıtay'ın bir üst merci yoktur. Yargıtay'ın verdiği kararlar kesindir. Hani bir alt mahkeme bu karar aleyhine bir hüküm veremez. Dediğimiz gibi Yargıtay'ın kararları kesindir. İşçilerin lehine sonuçlanmıştır. Yüzdelik davası adına işçilerin lehine sonuçlanmıştır. Bu emsal karar verilerek sendikalara dilekçeli başvurup siz de yüzdelik davası ile ilgili paranızı isteyebilirsiniz. Bu kararı emsal gösterip diyorum. Ve hepinize saygılar sunuyorum. Ekrandaki videoları da izleyin. Daha da yararınız olacaktır diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.